Gençler selam. Ne haber? Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. ONVO on iki X Plus'ı aldığım günün aldıktan birkaç ay sonra çektiğim ONVO on iki X Plus kullanıcı deneyimi videosunda birçok arkadaşın şu, e, tuşların P ayarlarının tam olarak nasıl kullanıldığına dair sürekli aldığım yorumlardan dolayı bu videoyu çekme deneyiminde bulundum. Şimdi yeni gelenlerin tüm modelleri artık böyle geliyor. Ben bunu kendim yaptırmıştım. Bilirsiniz bizdekiler anahtarlıydı çünkü. Bu aletin kendi voltajını gösteriyor üzerindeki. Böyle anahtarla çalışıyor. Anahtarla, eğer anahtarı döndürmezseniz bunu hiçbir şekilde gördüğünüz gibi açamıyorsunuz. Anahtarını açtıktan sonra artık scooter'ı çalıştırabiliyoruz. Gördüğünüz gibi. Evet. Şimdi öncelikle bu aletlerin yüzde ellisi fabrikadan çıktığında hız limiti kalkalarak geliyor. Ama bazı arkadaşlara gelenlerin yüzde ellisi de hız limiti açılmamış olarak geliyor. Yani yirmi beş kilometre ile sabit geliyor. Öncelikle bunların tekerlerinin tek tek hız limitini aşmanız lazım. Bunu unutmayın. Hız limiti açmak için de standart her YouTube videosunda her yere yazıp bulabilirsiniz. Ekranı kapatıyorsunuz. E, gaz tetiğini çekiyorsunuz. Ön freni basıyorsunuz. E, düğmeye açılık, şu açma kapama düğmesine yaklaşık üç saniye basılı tutuyorsunuz. Önce ön, ön tekerin kilidini açıyorsunuz. Aynı işlemi tekrar yaptığınızda da arka tekerin kilidini açıyorsunuz. Şimdi buraları zaten her YouTube videosunda izlediğiniz için hemen hemen her yerden ilgilenebileceğiniz, bulabileceğiniz için bunları anlatmayacağım. Şimdi benim derdim, bunları zaten biliyoruz. Bir kere bastık, Eco modunu aldık. Bir kere bastık, turbo modunu aldık. Bu eğer basarsanız çift teker hem ön hem arka tekerin motorunu işleme alıyorsunuz. Eğer şöyle bastığınızda yukarı doğru geldiyse single olan da sadece ön tekerinkini kullanıyorsunuz. Bizim için önemli olan şu P ayarları muhabbeti. Birçok kişi bu P ayarlarını soruyor. Şunu açma kapama düğmesi olarak kullanıyoruz. Bu da gaz tetiğimiz. Şununla ekran arasında şöyle isterseniz şu açma kapama düğmesiyle ekranlar arasında şöyle bir değişiklik, değişiklik yapabiliyorsunuz. Bu sıfır nokta sıfır bir yazan sizin kilidinizi açtıktan sonra scooter'ınızı ne kadar süredir çalıştırıyorsunuz onu gösteriyor. Mesela bir yere gittiniz durdunuz ya, bu tekrar zaman sıfırlanıyor. Şu an bu scooter iki dakikadır açık. Bunun hali bu. Bu trip açtığınız andan itibaren yaptığınız yolu gösteriyor. Durup kontağınızı kapatıp tekrar açtığınızda bu gene sıfırlanıyor. Bilginiz olsun.
Bu da odo. Şu ana kadar yapılmış toplam kilometrenizi gösteriyor. Aynı araçlardaki gibi düşünün. Şu an ben bununla dört yüz doksan sekiz nokta sekiz kilometre yol yapmışım. Yaklaşık bir yıldır benimle birlikte. Bu da elli iki nokta beş diye gösterdiği, bakın az önce şurada da elli iki olarak gösterdiği şu anki şarjlı durumumuz bizim. Mesela full gözüküyor ya, bunlar full'de elli dört nokta sekiz elli dört nokta yedi civarında. Şu an bu beklediği yerde elli iki nokta altı civarında gösteriyor. İşte bu yolda, e, mesela gaz tetiğini atıyorum, yokuştasınız, gazı gaza çok bastınız. Bu bir anda kırk dörtlere kırk sekizlere falan düşebiliyor. Merak etmeyin. Durduğunuz zaman tekrar düzelir. E, anlık tüketimden. Belirli bir süre böyle açık şey yapmazsanız, hareket ettirmezseniz kendi kendine kapanıyor. Şimdi tekrar açalım. Bu arada şu alttaki tuşta bakın şurada yukarıda gear yazıyor. Bu bir, iki ve üç. Yani bu aslında bir nevi vites olarak da düşünebiliriz bunu. Bunun gear birdeyken bu on sekiz on dokuz kilometrelere kadar çıkıyor. ikideyken yirmi beş yapıyor. üçteyken de eğer hız limitiniz açıksa normal hızınıza çok rahat yapabiliyorsunuz. Şimdi gelelim P ayarlarımıza. Şimdi P ayarlarına girebilmemiz için hemen şöyle yapıyoruz. Basılı tutuyoruz iki tane tuşumuza aynı anda. Yaklaşık bir üç saniye bastıktan sonra gördüğünüz gibi P çift sıfır olarak ilk P ayarımız geliyor. P çift sıfır altında on yazan, bunlar fabrika çıkışı on inç lastikle oldukları için onu hiç oynamıyorsunuz. Eğer onun lastik çapını azaltırsanız, dokuz ya da on bir yaparsanız daha hızlı veya daha yavaş gider. Ama bunlar on inç lastik olduğu için siz bunu oynatmıyorsunuz. Yaklaşık P ayarlarında dört beş saniyemiz var. Eğer hiçbir tuşa basmazsak tekrar P ayarlarından normal menüye geri dönersiniz. Şununla ve üstteki tuşla böyle kendi arasında sağ, aşağı ve yukarı olarak hareket ettirebiliyoruz. P sıfır bir normalde fabrika verisi kırk bir buçuk gelir bu tüm Onvo'larda ortalama. Ee, en azından on iki X Plus için diyelim. Bende otuz sekiz buçuk olmasının sebebi ben kendim yaptım bunu. Yani burada diyor ki P sıfır bir yükteyken ne zaman kapatılacak? Volt kırk bir buçuğa düştüğünde kendini kapatıyor alet. Ama ben bunu otuz sekiz buçuğa çektim ki bazen uzun yolda ya da işte yok böyle sert bir virajda ya da yüksek bir rampada şarjım düşükken kırk dört kırk beş iken, ee, şey olmasın. Kendini bir anda kırk bire kırk ikiye alıp kapatmasın diye otuz sekiz buçuğa çektim. Fabrika verisi bunun kırk bir buçuk olarak gelir size. P sıfır iki Bu da normalde size on beş olarak gelir. Bu bizim hızı göstergemiz aslında. Ee, gene P ayarlarından çıktık. Bunu maalesef yaşayacaksınız. Ben sadece göstermek için olduğu için bunu sürekli açıp kapamak zorundayım. Siz kendi arasında değiştirirken bu üç dört saniyelik süre bakın birazdan tekrar normal kendi moduna geri geçecek gördüğünüz gibi. Neyse, bu on beşi normalde sizde on beş olacak. Ben bunu on dört kendim yaptım çünkü kullandığım, e, yol ayarlarında hız sabitlemesinde bence en doğru yol şeyi kilometre hızı göstergesini P sıfır ikide on dört iken gösteriyor. Bu size kalmış. Fabrika ayarı on beşte gelir. P sıfır üçe geçelim. Bu zaten hiç hareket etmiyor. E, fabrikadan geldiği şekilde bir olarak geliyor. Bunu sizin değiştirme şansınız yok o yüzden. Değiştirmeyin boşuna. Ya da değiştirmeye çalışmayın. Onun ne işe yaradığını ben de bilmiyorum inanın. Evet, P sıfır dörde gelelim. Tekrar açalım. P sıfır voltajımız on dördümüz, bunu değiştiremiyoruz. P sıfır dört bu da sıfır. Bakın bu orada zaten kendinden gösteriyor. Kilometre mi mil mi olarak ekranda görmek istiyorsunuz? Ona bakıyorsunuz. Zaten bakın şurada kilometre olarak gözüküyor. Eğer bu P sıfır dördü sıfır değil de bir yaparsanız artık mil olarak görürsünüz. E biz Türkiye'de kilometre olarak kullandığımız için mil olarak görmemize gerek yok. P sıfır beşe geçtiğimizde bu da birçok kişinin sorduğu, eğer, e, şöyle anlatayım size. Bu ayar kickstart diyelim buna. Bunu bir yaparsanız ayağınızla hafifçe ittirip destek alıp ondan sonra aleti hareket ettirebiliyorsunuz. Eğer sıfır yaparsanız direkt bakın şu an gaz verdiğim gibi hareket ediyor. Ayağımla ittirmeye, kuvvet vermeye ihtiyacım olmuyor böylelikle. P sıfır beşin hop ben sıfırda kullanıyorum. Kickstart olarak kullanmıyorum. Yani ayağımla ittirip kullanmıyorum. Direkt dediğim gibi sıfır ve bire olarak ayarlayabiliyorsunuz. bire aldığınızda ayağınızla hafif ittirerek yapıyorsunuz. sıfıra aldığınızda ise direkt gaza bastığınız anda kendi kendine gidebiliyor. P sıfır altıya gelelim. Bu da cruise kontrol. Yaklaşık sekiz dokuz saniye boyunca aynı hızda giderseniz kendisini alet direkt cruise kontrole alıyor. Bunu şöyle tekrar açıyorum. Bunu eğer bir değil sıfır olarak kullanırsanız bu sefer cruise kontrolü iptal etmiş olursunuz. Cruise kontrolü iptal ettiğiniz zaman da istediğiniz kadar, istediğiniz süre, istediğiniz vakit aynı şeyle gidin. Bu sefer kendini cruise kontrolü almamış olur. Ben cruise kontrolü açık olarak kullanıyorum. P yedide sıfır.
Bu da soft kontrol diye geçiyor. Yani örnek veriyorum, siz bu aletin gücünden, normal kendi gücünden çok fazla müzdaripseniz, patinaj çekmesini falan istemiyorsanız, eğer isterseniz bu P sıfır yediyi soft kontrolü biraz daha indirebiliyorsunuz. Eğer bunu bire alırsanız biraz daha gücü düşürmüş gibi olabiliyorsunuz. Öyle düşünün. Sıfırdayken normal veri, işte şey verisi, fabrikadan geldiği gibi kuvvetli olan veri, ama bire aldığınız zaman dediğim gibi P sıfır yediyi gücü biraz düşürüyorsunuz. P sıfır sekiz bu manyetiklerin kullanım alanı. Bunu yüzde yüz olarak fabrika çıkışı geliyor. Bunu siz sakın kullanmayın ya da değiştirmeyin. Bu zaten fabrikadan geldiği gibi yüzde yüz olarak kullanmalıyız. Şimdi tekrar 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 elli defa bastırttın bana ya. Şu biraz daha uzun kalsa ne olurmuş yani şurada. Allah'ım yani. Mahvetti bizi ya. Geçelim son ayarımıza. P dokuzdan sonra da, pardon, P dokuza gelmemiz lazım zaten. P dokuzda motor frenidir efendim. Bu da eğer isterseniz sıfır, bir ve iki olarak kullanılabiliyor. ikideyken motor frenini en kuvvetli alanda kullanıyorsunuz. birdeyken yarı yarıya destekli olarak kullanıyorsunuz. Eğer sıfır alırsanız hiç motor freni kullanmıyorsunuz. Ama bunu birde ya da ikide kullanmanız bu aletin fren basarken tekrar kendi kendini şarj edebilme özelliğini çok daha fazla kullanabilmesi de anlamına geliyor. O yüzden bu özelliği ikide kullanmak çok daha mantıklı. Sonuç olarak tekrar şu vitesimizi de düğmelerimize basalım. Burada toplamda dokuz tane ayar var. Hemen hemen tüm Onvo'larda böyle. Lastik, kapatma voltajımız, hız göstergesinin ortalaması, doğru olan gösterge. Bu zaten hareket etmiyor. P dördün sıfır olması kilometre midir mil midir onu gösteriyor. P dört İstersek mil olarak istersek kilometre olarak görüyoruz. P beşin sıfır olması da kickstart. Eğer birde yaparsanız bunu hafifle ayağınızı ittirerek gösteriyor. Hafif ayağınızı ittiriyorsunuz. Ondan sonra gaz veriyorsunuz. Sıfır olarak kullanırsanız direkt ayağınızda ittirmeden gazı almış oluyorsunuz. P altı cruise control, P yedi soft control dediğim gibi. Geçtik P sekize. Manyetik alan yüzde yüz kullanım. Bunu değiştirmeyin. Fabrikadan geldiği gibi olsun. P dokuzda motor freni. Bu arkadaşta başka öğrenebileceğiniz, bilebileceğimiz, yapmamız gereken ekstra başka bir P ayarı yok. Sadece tekrar ve tekrar söylüyorum. Unutmayın, fabrikadan gelenlerin yarısı Hızı açılmış olarak geliyor. Diğer yarısı da hızı açılmamış olarak geliyor. Bazen mesela adamlar hızı açtım sanıyor. Ön teker arka tekere göre daha hızlı dönüyor. Yani sadece ön tekerin kilidi açılmış, arka tekerin kilidi açılmamış. Bunların kilitlerinin teker teker açılması gerekiyor. Yoksa bana yazdıkları gibi ya bu nasıl elli dört elli beş hız kilometreyi görür? Ya nasıl elli yedi elli sekizi gördün? Ben otuz dört otuz beşten fazlasını görmedim. Abicim senin arka tekerinin kilidi açık değil. Ya da ön tekerinin kilidi açık değil. Ya da birinin açık birinin değil. Ve sen Eco Turbo modunda ya da Single Dual modunda kullanmıyorsun. Bakın turbo modunda bile, turbo modunda bile sadece tek çeker turbo modunda kendi kendine zaten çok rahat kırk iki kırk üç kilometre hızları görüyor. Yani lütfen artık o ben bunu bu kadar hızlı nasıl gidebilir? Yok bunu, bu, bu nasıl böyle yapabilir diye sorup durmayın. Gerçekten çok yoruldum demeyeyim de garip geliyor artık her defasında tekrar tekrar anlatmak. Şu an için başka anlatacağım bir şey yok. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. ONVO on iki X Plus'ın P ayarlarını anlatmaya çalıştım. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Hoşça kalın. Bay bay.